CapCut en çılgın AI video oluşturucusunu yayınladı ve herkes için ücretsiz. Eğer faceless, yani yüzünüzü göstermeden içerik oluşturmayı düşünüyorsanız veya yepyeni bir YouTube kanalı başlatmayı düşünüyorsanız şu an tam zamanı, çünkü CapCut'un bu yapay zekası size senaryo, resimler, AI avatarları, klipler, altyazılar ve hatta müzik üretebiliyor. Yani siz sadece temel bir video fikri gireceksiniz ve bu yapay zeka size dakikalar içinde yayınlanmaya hazır yüksek kaliteli bir video oluşturacak. Böylece artık bu iş her zamankinden daha kolay ve bunların hepsini ücretsiz yapabilirsiniz. Bu videoda size bu harika video oluşturucusunu nasıl kullanacağınızı adım adım göstereceğim. O yüzden eğer CapCut uygulamasını henüz indirmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak hemen indirin. Çünkü dediğim gibi tamamen ücretsiz ve tüm özellikler açık. Uygulamayı indirdikten sonra burada AI Video Maker bölümünü göreceksiniz. Başlamadan önce size hızlıca hazırladığım bir videoyu göstermek istiyorum. Bu videoyu yapmak 10 dakikamı bile almadı. Hadi bir göz atalım.
Bugün sizlerle tarihin en görkemli başkentlerinden birinin hikayesini keşfedeceğiz. Muhteşem mimarisi ve eşsiz konumuyla İstanbul, her yıl milyonlarca turistin akınına uğruyor.
Bu video mesela bir seyahat rehberi kanalı için tam anlamıyla mükemmel olurdu. Şimdi size aynısını nasıl yapabileceğinizi adım adım göstereceğim. İlk olarak buradaki AI Video Maker butonuna tıklıyoruz. Tıkladığınızda böyle bir ekrana yönlendirileceksiniz ve burada size sunulan tüm özellikleri görebilirsiniz. Kendi avatarınızı oluşturabilir ya da hazır kütüphaneden birini seçebilirsiniz. Sadece yazdığınız senaryoyla anında video oluşturabilirsiniz ve daha fazlası. Ayrıca aşağıda AI şablonlarıyla içerik üretmeyi kolaylaştıran bir bölüm var. Bunları birazdan göstereceğim. Özellikle Reels, TikTok ve YouTube Shorts hazırlamak için mükemmeller. Ama önce size bu araçla nasıl tam kapsamlı bir video yapacağınızı göstereceğim. Şimdi yeni proje butonuna tıkladığımızda böyle bir ekrana geleceksiniz. İlk adım senaryonu oluşturmak. Ekran şu anda oldukça boş ve sade görünüyor. Bu tamamen kasıtlı çünkü mümkün olduğunca basit tutmak istemişler. Burada iki seçeneğiniz var. Eğer zaten bir senaryonuz varsa buraya yapıştırabilirsiniz. Yoksa da sıfırdan yeni bir senaryo oluşturmak için bu butona tıklıyoruz. Artık ChatGPT'ye bile ihtiyacınız yok. Her şeyi burada yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi. Ve karşımıza şunlar çıkıyor. Konu başlığı, anahtar noktalar, video süresi, yazım tarzı ve diğer gereksinimler. Bunları adım adım birlikte inceleyeceğiz. Ben İstanbul hakkında bir video oluşturmak istiyorum.
İşte burada bu küçük kutucukta oluşturmak istediğiniz videoyu anlatıyorsunuz. Buraya da ne kadar detay verirseniz senaryo o kadar kaliteli oluyor. Ama isterseniz sadece birkaç kelime de yazabilirsiniz. Yine de size düzgün bir senaryo çıkarıyor. Videoda ne anlatmasını istediğinize dair kısa bir detay yazmanız yeterli. Gördüğünüz gibi çok fazla detay vermiyorum. Sadece İstanbul'la ilgili turistlere yönelik bir video istiyorum. Aşağıda da video süresi seçeneği var. 1, 3, 5 dakika, 10 dakika. Bu videoyu 3 dakikalık seçiyorum çünkü yapay zekanın yapabileceklerini size göstermek için kısa bir süre yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen aşağıda ise Mimic Writing Style yani yazım tarzını taklit etme seçeneği var. Eğer hali hazırda bir YouTube kanalınız varsa ve kendinize özgü bir yazım tarzınız oluştuysa, eski videolarınızdaki senaryoları buraya yükleyebilirsiniz. Böylece CapCut, yeni yazacağı senaryoyu da sizin mevcut tarzınıza uygun şekilde yazar. Sonraki kısımda ise More Requirements yani ek gereksinimler var. Ben buraya her zaman şöyle bir not ekliyorum. İlk 10 saniye yani hook kısmı olabildiğince ilgi çekici ve merak uyandırıcı olsun. Çünkü artık biliyorsunuz, ilk birkaç saniye her şey demek. O ilk cümleler ne kadar dikkat çekici olursa izleyiciyi o kadar kolay yakalarız. Gördüğünüz gibi aslında çok fazla detay da vermedim. Sadece birkaç anahtar kelime ve 3 dakikalık olmasını istedim. Şimdi bakalım CapCut bize nasıl bir senaryo çıkaracak. Yaklaşık 30 saniyede tüm senaryoyu oluşturdu bile. Şimdi buradan senaryoyu baştan sona kontrol edin, her şeyden memnun musunuz diye bir bakın. Eğer beğenmezseniz her zaman yeniden oluştur seçeneğini kullanabilirsiniz. Senaryodan memnunsanız kullan butonuna tıklıyoruz. Sonrasında sahneler kısmına geçiyoruz. Burada isterseniz konuşan avatar seçebilirsiniz. Bu avatar tüm senaryonuzu okuyup videoyu oluşturacak. Seçebileceğiniz yüzlerce farklı avatar var. Kadın, erkek, yaşlı amca var, haber sunucusu tarzında avatarlar var. Bir sürü seçenek mevcut. Ama ben şimdi burada avatar kullanmayacağım, direkt olarak ses kısmına geçiyorum. Burada da seslendirmeyi seçiyoruz. Yine burada da 100'den fazla ses seçeneği var ve hepsi tamamen ücretsiz. Bu arada bu seslerin çoğu İngilizceye göre eğitildiği için bazıları senaryoyu tam düzgün okuyamayabilir. Mesela bu örnekte olduğu gibi.
Peki İstanbul, nasıl dünyanın en çok ziyaret edilen şehri?
Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız farklı bir ses denemeye devam edin. Sonunda düzgün okuyan birini mutlaka buluyorsunuz. Doğru sesi bulunca da tüm sahnelere uygula butonuna tıklayın. Şimdi bir oynatalım bakalım.
Doğu ile Batı'nın büyülü buluşması, iki kıtayı birbirine bağlayan şehir.
Bence seslendirme mükemmel olmuş. Şimdi yapmamız gereken tek şey medya bölümüne tıklamak.
Burada 3 farklı seçeneğimiz var. Generative AI Media. Burada CapCut'un kendi yapay zekası, verdiğiniz senaryoya göre sıfırdan tamamen yeni medya içerikleri üretiyor. Match Your Media. Eğer kendi videolarınız ya da yüklediğiniz stok görüntüleriniz varsa, sistem tüm bu medyanızı tarıyor ve senaryoya en uygun olanları otomatik olarak seçiyor. Match Stock Media. Bu seçenek bence gerçekten harika. Çünkü CapCut'un inanılmaz büyük bir stok video kütüphanesi var. Burada sistem tüm senaryoyu baştan sona tarıyor ve senaryonuza en uygun videoları bulup eşleştiriyor. Yani işin ameleliğini AI sizin yerinize yapıyor. Ben burada Match Stock Media seçeneğini seçeceğim çünkü gerçek çekilmiş videoları daha çok seviyorum. Yani bir insan tarafından gerçekten çekilmiş görüntüler. Generative AI Media kısmını daha sonra göstereceğim ama şimdilik Stock Media ile eşleştir diyorum. Ve tüm işlem yaklaşık 2-3 dakika sürdü. Artık tüm video hazır. Şimdi bir oynatalım, bakalım nasıl olmuş.
Doğu ile Batı'nın büyülü buluşması, iki kıtayı birbirine bağlayan şehir. Bugün sizlerle tarihin en görkemli başkentlerinden birinin hikayesini keşfedeceğiz.
Açıkçası sonuç bence gayet iyi oldu. Şimdi burada düzenleme konusunda inanılmaz çok seçeneğiniz var. Neredeyse her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Buradaki metni tamamen yeniden yazabilirsiniz. Seslendirmeyi değiştirebilirsiniz. Ya da diyelim ki bu sahneyi beğenmediniz, sahneyi değiştirebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Kendi görüntülerinizi yükleyebilirsiniz. Stok medyadan farklı bir sahne seçebilirsiniz. Veya Generative AI Media seçeneğini kullanabilirsiniz. Eğer Generative AI kullanmak isterseniz, yapmanız gereken tek şey, sahne için prompt yani kısa bir açıklama yazmak. Yapay zeka, verdiğiniz açıklamaya göre sahneyi sıfırdan oluşturuyor. İsterseniz tüm videoyu baştan sona bu şekilde geçip tamamen kişisel bir video yaratabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben şahsen gerçek stok görüntülerini daha tercih ediyorum. Ama eğer yapay zekanın sıfırdan ürettiği görüntüleri kullanmak isterseniz, o seçenek de tamamen elinizin altında. Şimdi tüm sahnelerden, seslendirmeden ve diğer detaylardan memnun kaldıysanız bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Elements bölümü. İşte burası altyazıları düzenleyebileceğiniz bölüm. Videoda standart altyazılar otomatik olarak ekleniyor. Ama bunlar biraz sıkıcı oluyor, çok da dikkat çekici değil. Ben genelde şunu kullanmayı seviyorum çünkü konuşulan kelime tam o anda sarı renkle vurgulanıyor ve bu sayede izleyicinin ilgisini sürekli canlı tutuyor. Göstereyim nasıl göründüğünü.
Peki İstanbul nasıl dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden biri haline geldi?
Okuması çok daha kolay oluyor ve izleyiciyi sürekli ekranda tutuyor. Sonrasında müzik kısmına geçiyoruz. Yine tüm bu müzikler de tamamen ücretsiz. TikTok ve CapCut'un kendi ses kütüphanesinden yüzlerce şarkı seçebilirsiniz. Ve işte bu kadar. Sıfırdan bir video oluşturmak 10 dakikamı bile almadı. Şimdi tek yapmam gereken şey export butonuna tıklayıp YouTube kanalıma yüklemek. Hepsi bu. %100 benzersiz bir video. Bir de şu düğmeye tıkladığınızda CapCut düzenleme bölümünde daha fazla da editleyebilirsiniz. Geçiş falan eklemek isterseniz ya da olduğu gibi dışa aktarın, artık size kalmış. Şimdi tekrar ana sayfaya dönüyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz ve daha önce de söylediğim gibi şimdi size Shorts videoları yapmak için kullanabileceğiniz hazır şablonları göstereceğim. Burada hayvanlar hakkında bilgiler, dini konuşmalar, ilham verici sözler ve çok daha fazlası var. Ben burada Jura dönemi gerçekleri olanı seçiyorum. Remake butonuna tıklıyorum ve karşımıza böyle bir kutucuk çıkıyor. Burada sistem zaten bazı örnek metinleri otomatik doldurmuş, bir temel şablon veriyor. Mesela ben buraya 5 diyelim ve tarih yazıyorum. Yani aklınızı uçuracak 5 Jura tarihi gerçeği videosu olacak. Şu anda ne yazık ki bu şablonlarda Türkçe senaryo oluşturamıyoruz. Ama senaryoyu sonradan kolayca Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok detaylı bilgi vermesem bile sistem bana hemen paylaşmaya hazır bir video oluşturuyor. Video artık hazır, senaryo İngilizce çıktı.
Hey there, time travelers! Ready for a mind-blowing journey through
Ama dediğim gibi Türkçe'ye çevirdiğimizde şu hale geliyor.
Selam zaman yolcuları. Jura döneminde akıllara durgunluk veren bir yolculuğa hazır mısınız? Tarih öncesi bilginizi kükretecek 5 inanılmaz gerçeği ortaya çıkaralım. İlk olarak, Jura döneminin tam 56 milyon yıl sürdüğünü biliyor muydunuz?
Bence sonuç oldukça iyi. Üstelik beğenmediğiniz kısımları her zaman değiştirme imkanınız da var. İşte bu kadar. Herhangi bir beceri seviyesine sahip herkes bu yapay zeka sayesinde tamamen ücretsiz bir şekilde inanılmaz AI videoları oluşturabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.